Takmıyoruz. beş saat, altı saat program yapıyoruz. Sıcak, stüdyo. Pazar akşamı rahat rahat yapalım diyoruz. Bazen kazak giyiyoruz, bazen. Ama siz eğer öyle inanmak istiyorsanız öyle inanın. Biz rejim düşmanıyız. Atatürk düşmanı olduğumuz için kravat takmıyoruz, tamam mı? Tatmin oldunuz mu beyefendi?
Bak bak. Yapma Allah.
Askerlik hocası mısın kardeşim? Lisede bir askerlik hocam var. Niye kravat takmıyorsunuz derdi. Bir de siz çıktınız başımıza ya. Sen takıyor musun kravat evde şimdi? Yoksa pijamayla mı oturuyorsun televizyonun karşısında?
O da bile kahkaha.
Yani kusura bakmayın. Ee, ben bile söylüyorum bazen.
Hocam siz de kravat takmadınız peki. <laughs> Neyse. Hadi kravat işini kapatalım.
Bırakın bırakın. Rahata bakalım. Pijamayla değiliz ya ona bak.
Ona baktım ya. Allah Allah.
Değil mi ama? <laughs> Evet canım.
Evet hocam. Ee, gelelim.
Gelelim bize.
Gelelim bize. İbrahim, İbrahim'e gelelim.
Şimdi nerede şimdi İbrahim?
Birden pat diye İbrahim'e niye geldik hakikaten? Murat dedi de aklım şimdi.